Fethiye Beşkaza Meydanı'nda FETAV adına satış yapan gönüllüler, kazançları ile kanser hastalarına destek olduklarını FRT TV muhabirlerimize anlattı.
FETAV'ın düzenlemiş olduğu Yaşam için Yarış standındayız. Kanser hastaları için farkındalık yaratmak için kurulan bir stand burası. Şimdi yetkili arkadaşla görüşeceğiz.
Biz FETAV'da gönüllüleriz. Arkadaşım Süheyla Hanım da ben de gönüllü çalışıyoruz. Biraz fazla genciz bu işler için ama gönüllü olmak bambaşka bir şey. 75 yaşındayız ikimiz de. İki arkadaş yaştaşıyız ve biz pazartesi, cumartesi iki günü üstlendik. Gelip burada stand açıyoruz ve Yaşam için Yarış aslında kanserli hastalarımıza farkındalık yaratmak ve onlara yardımcı olabilmek için yapılan bir kampanya bizim. Daha önce kermes yaptık. Adres Kafe'nin orada. Bir şeyler ikinci el olsun, birinci el olsun, yiyecekler yaptık, börekler pişirdik, tatlılar, efendim kısırlar falan. Onların satışını yaptık ve yalnız ve yalnızca herhangi bir karşılık beklemeden hastalarımıza yardımcı olabilmek için, ailelerine yardımcı olabilmek için ve de hastaneye de bir takım ihtiyaç olan aletlerin alınabilmesi için buradayız.
Evet, tişört görüyoruz, bileklik görüyoruz.
Evet, evet.
Bileklikte de yazıyor zaten yaşam için yarış sloganı.
Evet, iki tane şeyimiz var, sponsorumuz var.
Evet, ilgi görüyor mu peki?
Efendim?
Stand ilgi görüyor mu?
Stand fazla ilgi göremiyor. Bugün hiç siftah yapamadık açık konuşmak gerekirse. Daha çok yabancılar ilgi duyuyor. Hem yarışmaya katılıyorlar. Yarışa katılmak isteyenler için de form dolduruyoruz. 100 lira. Tişörtlerimiz 150 lira. Bilekliklerimiz 25 lira. Çocuklar için refakat şeysi var burada. Annelerine babalarına refakat edebilmesi için onlardan refakatname alıyoruz. 15 Ekim'de de yarış var. Bütün amacımız kanserli hastalara hastalığın önemi hakkında, önlem alınması hakkında, erken teşhis yapılması hakkında farkındalık yaratmak.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim.